Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2011 model Daihatsu Terios. Aracımıza M9 Kristal serimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili alanını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fizik görüntü bu şekilde çıkıyor. Konnektör yapılarını bozmuyoruz. Fiziki olarak direksiyonun sol tarafında bulunan direksiyon tuşlarını sorunsuz bir şekilde çalıştırıyoruz. Bir eklentimizde geri görüş kamerası, geri vites alıyoruz. Kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş el ile vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Kristal M9 serimizin yapı itibariyle 9 inç çerçevelere birebir oturuyor. Dış bükey bir açı yapıyor. Oluşan fizik görüntü bu şekilde. Üzerinde fiziksel olarak tuşlar var. Eğer araçta direksiyon kontrol tuşları olmayan araç serileri için benzersiz kontrol yeteneği sunmuş oluyor. Şöyle ana ekrana dönelim. Ana ekran tuşu ya da CarPlay'deyiz. Geri tuşu bu şekilde çalışabiliyor. İlgili tuş müziklere gidiyor. USB üzerindeki müzikleri çalmamızı sağlıyor ya da ilgili tuş video içeriklerine ulaşmış oluyor. Müziklerde ilgili tuşu gösterelim. Ses açtık. Şöyle. Bu da kanal geçmeye yarıyor. Radyoda da bu tuş yine kanal geçme olarak kullanılabiliyor. Ses açma, ses kısma, ana menü. CarPlay'e geçelim. Spotify'dan bir müzik açtığımızı düşünelim. İlgili ikon da geri tuş olarak çalışmış oluyor. Bu fiziki dizayn, bu ergonomi araçta direksiyon kontrolleri yoksa ya da fiziki tuş isteyen kullanıcılar için iyi bir çözüm noktası. Aynı cihazımızın farklı varyasyonlarını da sunuyoruz. Nedir bu varyasyonlar? Donanımsal farklara göre değişik alternatifler de sunabiliyoruz. T133 platformu bu araçta kullandığımız aynı platform, aynı dizaynın TS10, TS18 ve TS18'in 2 GB, 4 GB ve 8 GB seçeneklerinde kullanıcılara sunuyoruz. Bu detay bilgiyi verdikten sonra cihaz araca neler kazandırıyor ondan bahsedelim. Bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındaki diğer temaları da kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz ve kablosuz çalışıyor. Hazır buradayken direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açmalar, ses kısmalar, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Yine M9'un avantajıyla da ilgili tuşlarda da yönetebilmiş durumdayız. Cihazda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İkinci tür navigasyon cihazı internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş ya da kurulacak Google Haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları yine Play Store hesabı üzerinden Google Haritalar ya da farklı uygulamalar kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken Apple'ın kendi haritası, Google Maps, Yandex gibi uygulamaların tamamı sistemde çalışacak. Bu saydıklarım Android telefonlar için de geçerli olmuş olacak. USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız.
Ya da ilgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp yine videolarımıza da erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280'e 720'de QLED ekrana sahip. Başka neler yapıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyalleri taşı nitelikli radyo istasyon hafızalar var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz ve RDS sinyalleriyle de ekranda taşımış oluyor. Bluetooth'ta telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, bu şekilde ayarlar yapılarak da telefon görüşme kalitesi ilgili mikrofon üzerinden ses karşı tarafa gitmiş olacak. Bazı kullanıcılar için de harici mikrofonda çekilebilir bu araçta. Gerek duymadık çünkü cihaz kullanıcıya çok yakın olduğu için ilgili mikrofon performanslı çalışıyor. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak YouTube ya da benzeri birçok uygulamaya da erişim sağlanmış olacak. Aracımız 2011 model Daihatsu Terios M9 Kristal modelimizi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.